Karaman Eski Belediye Başkanı Mustafa Kalaycı, Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkan adayı oldu. Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanı Osman Zaimoğlu, Karaman Belediye Başkan adayı Mustafa Kalaycı'nın tanıtım toplantısını gerçekleştirdi.
Haydi bakalım. Sen şöyle. Hadi bakalım.
Evet.
Tut, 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 tut.
Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanı Osman Zaimoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanlığı olarak yine tarihi bir günü yaşıyoruz dedi.
Yine tarihi bir günü yaşıyoruz. Koridorlara varıncaya kadar, apartmanın merdivenlerine varıncaya kadar muhteşem bir kalabalık.
Evet.
Bu kalabalık bize şunu müjdeliyor. Şu anda bu basın toplantısı yapmamızı gerektiren Karaman Belde Belediye Başkan adaylığı ismi noktasında Mustafa Kalaycı'nın bugünlük aday olduğunu, 31 Mart'ta Karaman Belde Belediye Başkanlığı'nı kazandığını gösteriyor arkadaşlar. Hayırlı olsun. Kendisi Karaman Beldesi'ne birçok hizmeti yapmış, iz bırakmış, imza atmış, değerli bir belediye başkanlığında bulunmuş değerli bir insandır. Yine yarım bıraktığı hizmet görevini ve ateşini Cumhuriyet Halk Partisi adayı olarak önümüzdeki günlerde yine Karaman halkına sunmak için çok büyük bir heyecanla ve şevkle bu işe aday oldu. Biz de kendisini bu noktada tebrik ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanlığı olarak hayırlı olsun diliyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi Karaman Belediye Başkan adayı Mustafa Kalaycı da geçmiş dönemde yaptığımız işleri hepiniz biliyorsunuz. Bugüne kadar yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır dedi.
Arkadaşlar hepiniz beni aşağı yukarı 3 aşağı 5 yukarı tanıyorsunuz.
Ayakta konuşması daha iyi mi
Ben de kısa ve öz geçmiş dönemde yaptığımız işleri hepiniz biliyorsunuz. Yaptığımız, bugüne kadar yaptığımız işlerin, doğrusu yaptığımız işler,
Yapacağımız işleri.
yapacağımız işlerin teminatıdır diyerek adaylığımızı Osman Başkanım sayesinde açıkladık. 31 Mart'tan sonra fazla konuşmayı sevmem. Beceremem de ama icraata gelince benim yapmayacağımı, her şeyi becerdiğimi biliyorsunuz. Yeter ki halktan da yoğun ilgiden dolayı biz bu sefer aday olduk. Yoksa halk eğer arkamızda olmasaydı ben siyasi hayatıma son verecektim. Ama yoğun talepler doğrultusunda biz bu adaylığı açıkladık. Hepinize teşekkür ediyorum. 31 Mart'tan sonra biz oradayız. Hayırlı olsun.
Hadi bakalım.
Evet.
Tut, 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 tut.
Başkan, evet. Haydi.